Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suoya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on beş bin T L'lik bir kasayla More Dice and Roll, Roll oyununa geldik. Arkadaşlar bugün de bu arada Nitro Bahis'teyiz. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz aşağıya linki bırakacağım. Site yeni arkadaşlar. beş dakika çekim garantisi veriyorlar. Ayrıca benim linkim üzerinden kayıt olarak güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Güvenceniz ben olurum. Herhangi bir sıkıntı yaşamanız takdirde de Telegram'dan bana yazmanız yeterli olur. Derken ilk spinden ilk zarımızı aldık. Çok güzel oldu. on yedi bin liralık kasayla başlamış gibi olduk. Çok güzel. Bu şekilde devam oldum. Dediğim gibi arkadaşlar akşam, e, link üzerinden kayıt olan on kişiye cep harçlığı vereceğiz. Sizler de Telegram'a katılarak çekilişimize katılabilirsiniz. Telegram linkini de aşağıya bırakacağım. Haberiniz olsun. Herkesi bekliyorum çekilişe katılması için. Madem bu kadar çok zar atıyor, şöyle biraz yüz yirmiden çevirelim. Daha sonra belki iki yüze geçeriz. Arkadaşlar bu arada içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. O konuda biraz desteklerinize ihtiyacım var. Tekrardan herkese çok teşekkürler. Şu Telegram'ı kapatayım. Sürekli şey yazıyorlar ya. Bir şey yazıyorlar. Telegram'dan çık. Tamam. Sürekli bir şey yazıyorlar. Sizleri de rahatsız etmeyelim. Ben videodan sonra her şeyi okur, cevaplarım. Hadi oğlum. Benimle iletişime geçmek için arkadaşlar bu arada sohbet, muhabbet her şey olur. Bir şey merak edersiniz kumar hakkında, siteler hakkında her şeyi iletebilirsiniz. Yani sorabilirsiniz bana. Hepsini cevaplarım. Bütün mesajlarımı okuyorum. Haberiniz olsun. Herkese elimden geldiğince na-, e, yanıt veriyorum erkenden. Hadi bakalım oğlum. Devam. Bu şekilde devam hadi. Hadi zar lazım. Okey, iki yüze çıkalım arkadaşlar. Bayağıdır zar atmıyor. Zar bekliyorum çünkü burada.
Hadi be oğlum. Çok fazla kesmedin mi ya sence de? Abi şuraya bakar mısın? Zar atsana tam şuraya bak, tam şu şunun olduğu yere zar gelse ya da şuraya inanılmaz güzel bir ödeme alacağız ya. iki bin yedi yüz liralık bir ödeme aldık burada. Okey tamam, sıkıntı yok. Bir zar yakalarsak çok güzel olacak ama artık. Lütfen artık bir zar yakalayabilir misin kardeşim? Hadi oğlum. Abi bu oyun neden zar atmıyor ya? Bir fikri olan var mı? Abicim sen niye zar atmıyorsun ya? Kendine gel. Hayır o kadar bir kesti ki. Baksana. Neyse bir tane kaçırınca en azından ilk otuz spinde atıyor. En azından otuz spinde bir tane atacağını biliyoruz şu anda. Ee, güzel. yedi bin iki yüz lira güzel. Toparladı. Hayır yani o kadar atmadı atmadı atmadı. Açtık mı lan seni? Yoksa açtık mı lan seni? yedi yüz yirmi beş lira ödeme ne kanka? üç x. Zar yakalıyoruz. üç x ödeme alıyoruz. Görüyor musunuz? Devam edelim bakalım hadi. Hadi oğlum be. Hadi yeter. Kötü bir zar bu da. Maalesef kötü bir zar. beş x bile değil maalesef. Abi inanılmaz kötü zarlar atıyor ama ya. Böyle olmaz. Baksana gene dünyanın en kötü zarlarından bir tanesi yani bu. Oha ona rağmen bin üç yüz verdi bu. Diğerlerinden daha iyi çıktı. Şaka gibi.
İyileşeceğine daha da kötüsünü atıyor. Her seferinde daha da kötüsünü atıyor. Okey, biraz yemleyelim yüz yirmiden bakalım. on bin liraya kadar. Belki güzel bir zar yakalatır bize. Yemlerken. Dur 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 dur. Yemle yemle yemle. Okey, güzel zar bu arada, güzel. dört bin beş yüz lira güzel. Güzel. Bir zar daha yakaladık. altı bin sekiz yüz lira daha. Çok güzelsin oğlum. yirmi iki bin liraya kadar çıkartmış bize. yirmi bin liraya kadar devam edeceğim bu şekilde. Allah'tan yemleyeceğim diye çok fazla düşürmedim, e, beti de. Güzel bir betten yakaladık. Yemlemeye devam. Bir tane daha bastım, iki yüze çektim. Bir tane daha bastım o zaman. Okey, iki yüze çektim. Şimdi erkenden güzel güzel zar atması gerekiyor. Normale çektim şu anda. Normalden oynayacağım. Hadi oğlum. Arkadaşlar siz de böyle oynarken ara ara müdahale ederseniz daha yararlı olur. Yani her zaman müdahale edin demiyorum ama ara ara yine de siz o müdahalede bulunun ki abi zar kaçırma, zar kaçırma. Neyse en azından otuz spinde atacağını biliyoruz derken attı ama kötü bir zar galiba ya. bin altı yüz lira çok kötü bir zar. Umarım onun back to back'i vardır ya. Bir tane daha vardır yani. Hadi oğlum. Şimdi bu önümüzdeki otuz spinden hatta yirmi spin falan kalmıştır. Ümitliyim. Böyle hatta otomatiğe alayım bakayım nasıl olacak. Haydi. Hadi be oğlum.
Ya alt tarafı zar atacaksın ya. Bu kadar zor olamaz ya gerçekten. Bu kadar da zor olamaz ya. Güzel güzel zar lan bu. Güzel güzel. Zarımız güzel yerde. beş bin lira güzel, tamam, sıkıntı yok. Okey. İlk yirmiden ümitliyiz demiştik. Güzel oldu. Oyunu o kadar çok oynadım ki artık çözdüm ya. Gerçekten arkadaşlar. O kadar fazla oynadım ki artık ne zaman ne yapacağımı çözdüm yani. Bir tane zar attıktan sonra arkadaşlar kesinlikle ilk otuz spinde atıyor. Bir tane zar kaçırdığı zaman. Ama attığı zaman yakalar mı yakalamaz mı, ne ödeme yapar onu tabii ki kimse bilemez. Ne kadar öder burası? altı bin yedi yüz güzel lan, hiç bu kadar beklemiyordum yemin ederim o zardan var ya. Ama orada demek ki yedi ve şey olduğu için, üzüm olduğu için güzel bir ödeme aldık. Güzel güzel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hız kesmeden devam etmen gerekiyor. Hadi. Hadi. Hadi be. Okey. Ee, biraz daha yem atalım. Yem sırası geldi gibi. on beş bin liraya kadar yemleyelim. Sonra iki yüzden tekrardan çevirmeye başlayalım. Ne geldi? beş yüz lira geldi. E bunun aynıymış zaten. Okey, tamam. Sıkıntı yok. Yemlemeye devam arkadaşlar. Durmak yok. Hadi oğlum. Bir tane zar kaçırdık. Bir tane zar kaçırdık. Güzel oldu o. Bak izleyin şimdi. İzleyin şimdi. Yem atmaya devam ediyorum. Okey. Bak izle şimdi. Okey. İlk otuz spinde şimdi ilk zarımızı alıyoruz.
Şimdi on spin normal attım diyecektim. Zar geldi ama kötü bir zar ya. Kötü bir zar ya. Okey tamam, sıkıntı yok ya. on spinimi attım. Bakın yirmi spin'e başlatıyorum şimdi. Zar atacak diyecektim. Otomatiğe bırakacaktım. Tam onu atarken gelmesi kötü oldu ya. Yani atarken gelmesi kötü olmadı aslında da öyle zar atması kötü oldu yani. Daha iyisini bekliyordum ben. Şu anda kötü oldu bayağı. Hadi. Zar atar mısın lütfen? üç yüz bet var mı ya burada? iki yüzden dört yüze mi çıkıyor? Yok. dört yüzden çevirmem. Deli değilim ya o kadar. Keşke kaçırsaymışsın ya. Bu ödemeyi yapacağına kaçırsaymışsın en azından onu ki en azından bilirdik ilk otuz spinde geleceğini. Yani sekiz yüz lira ödeme yapıyor bana zar ya. iki yüz liradan çeviriyorum. dört x dört. Ara ödemeden daha kötü bir zar yani. Çok fazla zorladık. Fazla çekişmeli gitti oyun. Umarım bunu, bunun sonucunda gülen taraf biz oluruz. Haydi oğlum. Güzel bir zar atmayacak mısın artık? Yok arkadaşlar, burada yüksek ihtimalle yedi ya bize. Maalesef. Tabii E G T bu son spine kadar hiçbir şey belli olmaz da. Bir çift zar yakalayabilirsek toparlarız ama.
Çok zor görünüyor artık bu saatten sonra. Oyun kendini bir anda öyle bir kapattı ki inanılmaz ya gerçekten. Of, gerçekten kaybetmekten sıkıldım ama ya. Gerçekten artık bir kere kazanayım ya. Lütfen artık bir kere kazanayım be. Bu ne amına koyayım ya. Sonunda geldin sonunda. altı bin dört yüz lira ödedi. Hadi oğlum. Hız kesmeden toparla beni hadi. Hadi lan. Atacaksın atacaksın hadi. Bir tane daha var orada var. Hadi oğlum be lütfen. Hadi lan. Yok arkadaşlar olmadı. Bin parası vermiş zaman geçir demiş bize demek ki. Çöp. Of. Gerçekten baydın ama ya. Gerçekten baydın ama ya kardeşim. Ciddi anlamda o baygınlığı verdin yani bana. Damarlarımda hissettirdin yani. Helal olsun sana. Yani çekişmeliydi. Keyifliydi. Bunun videosunu atarım arkadaşlar. Dediğim gibi Nitro Bahis'e üye olarak güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. İlk yatırıma üç bin liraya kadar yüzde yüz bonus veriyor. Haberiniz olsun. Sizler de oynayabilirsiniz. Of.
Gerçekten inanılmaz ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.